Arkadaşlar bakın. Size şimdi ne anlatacağımı kes, kes, kes. Bu videonun herhangi bir başlığı olmayacak. Çünkü başlıksız video. Hemen konuya gidiyorum. Ee, nasıl gideyim konuya? Şöyle gideyim. Hı. Şimdi ben daha işte Emek Ortaokulu'na geçeli çok olmuyor. Yani işte yaz tatili oldu. Yani olmadı da oldu olacak. İkinci yazıları bekliyoruz. İkinci yazılar olduktan sonra güzel kanal hafifleyecek. O yüzden yaz tatilini bekliyoruz. Şimdi çok sıkı video atamıyorum. Yani çok sıkı video atamıyorum dediğimde beş yıldan sonra bilmem ne bilmem ne tarihinde bilmem ne gününde bilmem ne zamanda Ardal'da üç tane videoyu nasıl atıyorsun? Şöyle anlatayım. O zaman o kanal e, benim annemin de işte o kanal annem sildi. Ben de o gün bir tane video çekmişim. O da orada kalmış abi. Zaten abone atan da olmamış o videoya. Abonesiz kaldık diyelim. İşte şimdi e, kendi gerçek kanalımdan atmıyorum videoları. Neden atmıyorum? Çünkü çok kötü kamera. Güneş var, simsiyah çıktı. O yüzden yan kanalımdan atıyorum videolarımı. İşte yan kanalımdan attığım için de beni ispiyonlamayın. Yok şu böyle yap. İşte anladınız. Şimdi asıl konuya girelim. Ben bir gün sınıftayım. Başka bir sınıftan çocuk dedi ki ee, sen şu sınıftan şu kızı seviyor musun dedi. Yani evet, o kız da benim gerçekten sevdiğim bir kızdı. O da beni seviyordu. Adını vermeyeyim. Sonrasında o çocuk gözükmek isterse kanalımda gösteririm yüzünü. Vermeyeyim chat, vermeyeyim. Boşuna şimdi yorumlara vermedin öyle bir şey yok falan yazmayın. Çünkü vermeyeyim işte oğlum. Başka videoda veririz. Video uzar. Abone çoğalır. Anladınız. İşte o çocuk dedi ki onu asıl ben seviyorum. Ona ben sordum, seni hiç sevmiyormuş. Senden daha çok beni seviyormuş dedi. Çocuğa bir yumruk attım abi. Çocuk duvardan duvara sekti. Sonra işte e, bizim okul çok disiplinli olduğu için mesela elini havaya kaldırsan adamlar sana disiplin bastırıyor. Okula beş günlük uzak şey e, uzaklaştırma alıyorsun. Adını unuttum şimdi dedim işte.
Ee, nerede kalmıştım ben? Azıcık disiplin, azıcık uzaklaştırma. İş tamam, artık o çocuk bir daha sevgilime bulaşmadı. Bu anı da böyleydi. Bir de siz benim anımı niye dinlemeyi seviyorsunuz oğlum? Disiplin yememi, dövülmemi seviyorsanız ben size de onun videosunu atayım ha. Çakallar sizi. Sevdiyseniz video abone atmayı unutmayın, yoksa devamı gelmez.